Serdar, yaklaşık iki buçuk saat önce aslında Ankara'dan diplomatik kaynaklardan bir açıklama geldi ve dendi ki Türkiye'yi ziyaret edecek ve beş Kasım iki bin yirmi üç yani pazar günü Ankara'da olacak şeklinde kısa bir açıklama geldi Dışişleri kaynaklarından. Ve hemen yarım saat sonra da Amerika Dışişleri Bakanlığı'nın günlük basın briefingi vardı. Herkes tabii sabırsızlıkla Matthew Miller'ın sözcüğünün bu geziyle ilgili açıklamalarını bekliyordu. Acaba Türkiye'yi söyleyecek mi söylemeyecek mi diye. Ancak Matthew Miller briefingin başındaki açıklamasında Blinken'ın Ürdün'e ve İsrail'e gideceğini söyledi. Perşembe günü yola çıkacaklarını, Cuma günü de İsrail'de olacaklarını açıkladı. Ve elbette İsrail Gaz, Gazze Hamas çatışmalarıyla ilgili görüşmelerin olacağını söyledi. İsrail'in uluslararası insancıl hukuka uygun olarak kendi savunma hakkına verdiğimiz desteği yineleyecek ve sivil kayıpların en aza indirilmesi için tüm tedbirlerin alınması gereğini ele alacak şeklinde konuştu Matthew Miller. Ürdün'de de yine benzer şekilde insani yardımlarla ilgili görüşmeler yapacağı söylendi. Ancak şunu söyledi, önümüzdeki günlerde seyahatle ilgili daha ayrıntılı bilgi vereceğiz dedi. Elbette gazetecilerden biri bu geziye Türkiye'nin dahil olup olmayacağını sordu. Türkiye'de böyle bir beklenti olduğunu söyledi. Matthew Miller da bununla ilgili bu, bu odadaki bazı muhabirlerin Twitter'da paylaşım yaptığını gördüm dedi. Zira e, bazı muhabirler, Reuters muhabirleri e, Ankara ile ilgili e, bu açıklamaları geçmişti. Ancak oradaki Reuters muhabiri buna da yanıt verdi. Biz burada kendi fikirlerimizi açıklamıyoruz elbette. E, bu Ankara'daki diplomatik kaynaklardan gelen bir bilgidir dedi. Matthew Miller de Reuters muhabirinden kısa bir özür diledikten sonra ziyaret et, te, teyit etmediğimizi söyleyebilirim. Bu noktada herhangi bir ek seyahati teyit etmem mümkün değil. Bunun dışında önümüzdeki günlerde daha fazla açıklama yapacağız dedi. Edindiğimiz bilgilere göre pazar günü Ankara'da olması bekleniyor. Ancak kimlerle, hangi Türk yetkililerle görüşeceğine dair herhangi bir bilgi yok. Bu görüşmelerde Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la tabii bir araya gelmesi beklenebilir ki yakın zamanda bir telefon görüşmesi yapmışlardı yaklaşık üç dört gün önce. Ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ya da başka bir hükümet yetkilisiyle bir araya gelip gelmeyeceğini bilmiyoruz. Bu anlamda bazı lojistik ayarlamalardan sonra bu açıklamaların Amerika tarafından da teyit edilmesi bekleniyor.